Evet çocuklar, bugün deyimler serimize devam ediyoruz. Rüzgargülü dergisinde yayınlanan üç adet deyimi birlikte öğreneceğiz. Bunlar neler olacak? Birinci deyimimiz eli kulağında. İkincisi ise iyilik yap denize at. Balık bilmezse Hâlık bilir olacak. Üçüncü deyimimiz ise gemileri yakmak isimli deyim olacak. Evet, bu üç deyimi gelin birlikte Rüzgar Gülü'nde yayınlandığı şekliyle öğrenelim. Haydi başlayalım. Birinci deyimimiz eli kulağında. Gerçekleşmesi çok yakın olan işler hakkında henüz olmadı ama eli kulağında deriz. Bu deyimin kaynağı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanına kadar uzanır. İslamiyet'e girenlerin sayısı gittikçe artmaktadır. Namaz için Müslümanları bir araya, bir araya toplamak üzere ezan okunması kararlaştırılmıştır. Sesi güzel olduğu için Hazreti Bilal-i Habeşi bu vazifeye seçilmişti. Ne var ki Medine'de müşrikler ve bazı tahammülsüz insanlar ezandan rahatsız oluyorlardı. Ezan okunurken ses duyulmasın diye gürültü yapıyorlardı. Hatta çocukları toplayıp Bilal-i Habeşi'nin sesini bastırmaya çalışıyorlardı. Hazreti Bilal onların bu hareketlerini aldırmadı. Ellerini kulaklarına tıkayarak ezan, ezan okumaya başladı. Bize bu hareketiyle, eleştirileriyle sindirmeye çalışanlara karşı kulağımızı tıkamamız gerektiğinin mesajını veriyordu. Sonra müezzinler ellerini kulaklarına tıkayıp ezanı bu usul üzere okumaya devam ettiler. Birisi yakınındakine ezan okundu mu dediğinde eğer vakit çok yakın ise okunmadı ama eli kulağında dermiş. Günümüzde ise bir şeyin olmasına çok az kaldığı, birisinin gelmesi yaklaştığı zaman eli kulağında az kaldı deriz. İşte çocuklar, eli kulağında deyiminin nasıl ortaya çıktığını birlikte öğrenmiş olduk. Aynı zamanda müezzinlerin ellerini neden kulaklarına götürdüklerinin de sebebini bu deyim sayesinde öğrendik. İkinci deyimimiz ise iyilik yap, denize at. Balık bilmezse Hâlık bilir.
Bir gün Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bir deniz kenarından geçiyormuş. Bu arada bir mecusi, mecusi ne demek? Ateşe tapan demek. Balıklara yem atıyormuş. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ne yapıyorsun diye sormuş. Mecusi, balıklara yem atıyorum, sevap kazanacağım demiş. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, senin sevap kazanabilmen için önce Allah'a iman etmen gerekiyor. Bu haldeyken sevap kazanamazsın demiş. Mecusi, peki bahsettiğin Allah benim balıklara yem attığımı görüyor mu demiş. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, onun görmediği bir şey yoktur diyerek oradan ayrılmış. Aradan seneler geçmiş. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri hacca gitmiş. Hacda tavaf ederken daha önce gördüğü o mecusi de tavaf ediyor. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bunun nasıl olduğunu sorduğunda adam Allah beni gördü demiş. Nasıl gördü deyince sen gittikten sonra içimde bir nur parladı. Baktım balıkların hepsi kelime-i şehadet getiriyor. Ağaçlara baktım, ağaçlar da kelime-i şehadet getiriyor. Sonra ben de kelime-i şehadet getirdim ve Müslüman oldum demiş. Senin Rabbin beni gördü ve gördüğü için de ben de buraya geldim. Sana bir söz diyeceğim. İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir. İşte Halik Allah bildi. Ben mecusi iken Müslüman oldum demiş. Peki Halik ne demek? Halik, Hazreti Allah'ın isimlerindendir. Bütün her şeyin yaratıcısı manasındadır. Bu kelime Kur'an-ı Kerim'de çokça yer almaktadır. Mesela Fatır suresinde şöyle geçer. Ey insanlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Allah'tan başka size gökten ve yerden rızık verecek bir Halik, yaratıcı var mı? Evet çocuklar, iyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir isimli deyimi de öğrenmiş olduk. Evet, geldik üçüncü deyimimize. Üçüncü deyimimiz oldukça meşhur, çok kullanılan bir deyimdir. Gemileri yakmak.
Bir maksada, bir sonuca ulaşmak için çaba göstermenin daha iyi olacağına, işi yarıda bırakmanın veya geri dönmenin daha tehlikeli olduğunu anlatmak için söylenen bir deyimdir. Bu sözün hikayesi şöyle. Tarık bin Ziyad, yani Ziyad'ın oğlu Tarık anlamına gelmektedir. Endülüs'ü fetheden Müslüman bir komutandı. Tarık bin Ziyad Endülüs'ü almak için görevlendirilmişti. yedi yüz on bir yılında kendi adını taşıyan Cebeli Tarık sahiline çıktı. Endülüs'ü almaya kararlıydı. Hücum anında askerleri geri çekilmesin diye adaya geldikleri gemileri yaktı. Yanan gemileri seyreden askerlerin şaşkın bakışları arasında onlara şu tarihi sözleri söyledi. Askerlerim, önünüzde düşman, arkanızda deniz. Zaferden başka kurtuluş yolu yoktur. Bir iş için bütün hazırlıkları yapan ve o iş için bütün cesaretini ortaya koyanlara gemileri yakmış denir. Evet, gemileri yakmak isimli deyimimizde öğrenmiş olduk. Bugün de deyimler videomuzda üç adet deyimi işledik ve öğrendik. Evet çocuklar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın.